Bak bu evde kesin satacağız Vedat. Bu ülkede engelleri düşünen yok ki. Ama onları taşıyanları düşünmüşler Allah'tan.
Oğlum bu sefer karışma, iş bende. Acındıracağım kendimi. Satacağız bak görürsün.
Acındır. Acındır Vedat, acındır.
Anladın değil mi?
Anladım acındır.
Acındıracağım kendimi.
Biz acınacak halde değiliz sanki. Ayağınla bas.
Ayağımla mı basayım? Diyor, düşüyorum. Anladın değil mi Ali? Acındıracağım kendimi.
Tamam acındır Vedat. Acındır.
Evet amcacığım. iki bin altı yüz watt. Buradan da açılıyor.
Amcacığım bu kaparsa böyle çöp şiş sıyırır gibi sıyırıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Aferin sana. Bak şu çocuğa hanım. Başarı engel tanımıyor. Bak ne güzel anlatıyor. Oğlum ne oldu sana?
Arkadaşlarım şaka yaparken düşürdüler amca.
Vay orospu çocukları. Bütün yük senin omuzunda. Annem baban?
Onları yedi yaşındayken feci bir minibüs kazasında kaybettim.
Allah rahmet eyleye yavrum.
Yok ölmediler, kayboldular.
Hı?
Oğlum ne kadardır bu?
dokuz yüz T L amcacığım.
Alıyorum.
Peki sen benimle bir gel bakayım.
İnşallah teyze satışı baltalamaz.
Amca beni oğlu gibi sevdi. Kesin sattık.
Sen ne yapıyorsun? Bütün emekli aylığını bir süpürgeye mi vereceksin?
Sana soracak değilim.
Ne demek sana soracak değilim diye?
Bıktım ulan. Gidiyorum bu evden.
Hay gidersen git.
Amcacığım sakin olun. Benim kardeşlerim de hepsi öldü.
Konuşma lan sen.
Sen kime vuruyorsun lan?
Dur Ali, haneye tecavüze girer.
Oğlum bırak. Oğlum sana vuran öldürürüm lan.
Sakin ol Ali.
Nasıl sakin olayım oğlum? Benim anama küfretti, sana vurdu. Bırak.
Gidiyor musun? Hay zürriyetsiz iktidarsız seni.
Ne diyorsun lan sen? Öldürürüm seni. Öldürürüm lan seni. Öldürürüm seni.
Koş Ali koş.
Lan!
Yetti.
Öldüreceğim. Öldüreceğim oğlum seni.
Amca ne yapıyorsun? Amca, amca ne yapıyorsun?
Ben iktidarsız değilim ulan.
Ya bir amca, amca sakin ol.
Bırak öldüreceğim onu.
Manyak.
Bırak öldüreceğim onu.
Ya sen de bir dur be.
Kime
Ver şunu ver. Ablacığım, ablacığım. Bağırma abla, hissetmiyor bu çocuk, hissetmiyor, hissetmiyor abla.
Ne geldik?
Oğlum ne yapıyorsun? Sen hissediyor musun Vedat? Oğlum hissediyorsan burada ne işimiz var bizim? Abla hissetmiyor. Ablacığım. Bak hissetmiyor ablam benim, bak bunlar.
Aman Nigar'ım, aman Nigar'ım, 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 Nigar'ım.
Oğlum hissediyorsan buraya niye geldik Vedat? Niye bağırıyorsun? Hisset.
Benim, benim aşkım benim bir tane bir tanesi canım benim. Bir tanesi.
Lanetli miyiz oğlum biz?
Allah korudu kardeşim, kalbine de girebilirdi.
Şimdi hangi işte boka sarıyoruz Ali? Ali! Ali!
Vedat, Vedat.
Ali!